Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir sevgili ikizler. Bu kahve fincanının altında bakalım kalbinizin mühürü açık mı, kapalı mı, kırık mı? Kıracağız inşallah eğer farklı bir duygular, farklı bir olgular baş gösterirse. Onun için de hiç telaşlanmayın, sizleri çok seviyorum. Sevgili ikizler, siz niyetinizi tutarken ben de ufak birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Sağ alt köşede abone butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Olduysanız da aramıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Takipçilerime de buradan kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Eğer ki YouTube'un tabii gerekliliği olan şeyler var. Videolarımın devamı için emeğe saygı olarak bir like'ınızı rica edeceğim. Teşekkür ederim şimdiden. İlk ben duymak istiyorum ya da bana açtığınız fallardan bana haber verilmesini istiyorum diyorsanız da böyle çan şeklinde bir ikon var. İkona tıklayıp yani bildirim zili butonuna tümünü işaretlerseniz, tıklarsanız en güncel, en yeni fallarla sizin karşınızda olacağım. Evet sevgili ikizler, niyetini tuttuğunu varsayarak neyse haliniz çıksın faliniz diyelim ve açalım. Birazcık zaman var be. Güzel ikizler. Yani tuttuğunuz şeyle ile ilgili. Şöyle evirelim çevirelim bir bakalım bakalım neler var. Evet. Sevgili ikizler, yani etrafında böyle maddi açıdan güçlü, zengin bir kişiden gördüğünüz ya da görebileceğiniz bir destekle işlerinizi ve maddi durumunuzu yoluna koyacaksınız. Ay mis gibi başladık valla. Ama maddi anlamda iş anlamında önemli bir tavsiye size yol gösterebilir de. Yani bu konularda bilgili kişilerle, yani hatırı sayılır tecrübeli kişilerle söz gelimi bir hatta ve hatta parasal olaylar olduğu için bankacıyla bir araya gelebilirsiniz. Bankacılarla. Ha, ne güzel. Bir kredi veya ödeme durumunuz varsa söz gelimi, yani senin şöyle söyleyeyim, yol yordam göstermesi epey işinize yarayacak. Çünkü parasal destek de görebilirsin. Ancak her şekilde bunun bir karşılığı olacağını da aklından çıkartma. Hani şey bekliyorsun ya. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili ikizler, başarılarınızın ulaştığı hedeflere ardından böyle şey var. Maddi yönden telafi edeceksiniz. Kazançlarınız, gelirleriniz artacak. Bu durumda birlikte cömert, yardımsever ve iyiliksever yönlerinizi büyük bir alçak gönüllülükle ortaya koyabilirsiniz. Yani bu sizin elinizde olan bir şey. Maşallah diyelim, inşallah da bütün hayatım boyunca da bu maddi sıkıntılardan da kurtulursun diyeyim. Temennimiz öyle.
Bakalım. Etrafında yardımınızı bekleyen kişiler de var ve size el uzatan çok fazla kimse olabilir. Acaba bu büyük bir para çıkacaktı, hani akrabalar çoğalır ya, <laughs> onun gibi mi diyeceğim ama kazançların, gelirlerin artacak. Yani siz de böyle gönlü bol şekilde yardımlara koşabilirsiniz. Ancak herkese eşit ve adaletli davrandığınızdan emin olmalısınız. Anlatabildim mi? Yani yapacaksan eğer. Bunun hesabını sen de yapmak isteyebilirsin. Kimsenin hakkını yememeye özen gösteriyorsun çünkü. Verdiğinizden çok böyle fazlasını alabileceğinizi unutmayın. Yani ego, kibir ve aşırı gururun ön plana çıktığı bir dönemden geçiyor olabilirsin sevgili ikizler. Ah ah, kendi kabahat ve böyle başarısızlıklarınızdan ötürü başkalarını suçluyorsun. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekçi olmak durumundasın. Bu durumu kabul etmeli, aşırı gurur ve arzuları bir kenara bırakmalısın. Yani ancak yolu yordamına böyle şey yapabilirsin. Aslında özünde iyi bir insansın, şeysin ki fazla kibirli şeyli değilsin ama öyle gözüküyor. Hani sen öylesin demiyorum. Karşı taraf için öyle gözüküyor. Yani bu duyguları sergileyen birisi olarak etrafında egosu yüksek insanlar da bulunabilir. Onlardan da feyiz kapıyor olabilirsin. Görünmeyen gizli kıskançlıklar olabilir ve bu kişilerin verebileceği zararlar senin hayatında gündeme pat diye oturup düşebilir. Onun için arkadaşlarınıza ve bazı kişilere dikkat edin huyunu suyunu diye söylemek durumundayım. Bazı konularda aldatıldığınızı, kandırıldığınızı fark etmiş olabilirsiniz. Yani bu tabii ki partnerle alakalı değil. Etrafında gerçekten çok böyle dürüst olmayan sözleriyle, hareketleriyle sizi aldatmaya yönelik kişiler, yani kısaca üçkağıtçı veya hilebaz insanlar olabilir. Veyahut da var şu anda. Yani süre gelen bir şey bu. Yani dikkatli davranmalı ancak kendine karşı da acımasız ve suçlayıcı böyle davranmamalısın. Önemli bir şeylere adım atarken yani taahhüt veya hani şöyle imzalardan kaçınman gerek. Böyle bir sürece geçeceksin. Hani bu üçkağıtçılar var ya, onun için uyarı veriyorsan zaten yolun o konuda. İletişim becerinle yani bu durumun üstesinden geleceğini unutma. Çünkü yolun açık ama yine de ben buradan seni kahvede çıkan falımızda uyarayım istedim.
Yani hayatın zorluklarının ardından yalnız yalnız çekmişsin o zorlukları. Yalnız üstlenmişsin. Ancak güçlü kalan bir kadını temsil ediyor. Yani bu sensin büyük ihtimalle. Yani böyle erkeksen bir kadından alacaksın. Bir kadın var. Ya sensin ya eşin. Yaşamında böyle bir varlık olduğunu hissediyorsun. Yani ya da içinde hissediyorsun. Kendine ile ilgili o kadar çok şey var ki ilişkilerinde genel olarak mesafeli bir tavrın olabilir. Çok mesafe koyuyorsun. Yani fazla naz aşık usandırır derler ya, aynen o şekilde. Yani yalnız hareket etmeyi tercih edebilirsin. Sana karşı mesafeli duran biri için ağırlığını hissedebilirsin. Ama bu işte kime ne kadar mesafe ve ağırlığını koyacağınız da çok önemli. Aile ve sevdiklerinizle birlikte mutluluğun tadını çıkarma zamanındasın. Yani güzel ve keyifli bir davete katılabilirsiniz. Artık bu biraz böyle düğün gibi söyleyebilirim. Artık bu pandemiye dikkat edin ama düğün derneklerde de çok çok dikkat edin. Gene bir düğün var. Böyle damat adayı, gelin adayı. Böyle bak gelinle damat var. İnşallah bu evli olmayan, evlilik bekleyen kişiler için dans ediyorlar gelinliklerle, damatlıklarla. Bakın şöyle göstereyim. Tam şurada bak. Görebildiniz mi? Gelin damatlık hazır. Düğün hazır. Mutlu ilişkileri ve aile ortamlarını işaret eden bir şey görüyorum ama pozitif. Yani çok mutlu olacaksın. Bir de çok birine yük, bir yaşlı birisi sana küsmüş. Hatta bu düğüne de gelmeyebilir. Sen peşinden koşuyorsun. Epeyce yaşlı. Yani ona karşı bir hata mı yaptın, ne yaptın bilmiyorum ama peşinden koşuyorsun. Yani kendini doğrusunu, aslında doğru da söylediğin daha yumuşak bir şekilde nasıl anlatacağına dair yanlış anlaşıldığını düşünerek o kişinin peşinden koşuyorsun. Ama o kişinin başında da böyle biri var böyle hükümetten. O kişinin arkasında. Yani birazcık böyle bir sıkıntılı dönem geçiyorsun. Şuradaki bir rakamını görüyor musun? Bak bir de aynı zamanda ortasında bir adam var. Birileri konuşuyor. Bununla ilgili hani senin hakkında konuşuyor. Göz dersen göz var. Yani her şey var aslında burada. Şişman böyle toplucana ve gözlüklü diyebilirim. Resmen gözlüğü de çıkmış.
Ona karşı birazcık böyle müsamaha gösteren veyahut da böyle nasıl söyleyeyim bir borçlu gibi olman senin ona karşı hislerini, gerçek hislerini içinde tutman gerekiyor. Bu senin de canını çok acıtıyor. Hatta canını çok sıkıyor diyeyim. Umut ve düşlerin gerçekleşmiş olabilir. Ama evlilikle birlikte evli olanlar için söylüyorum, mutluluğu tekrardan yakalayacaksınız. Bu monoton bir döneme girmişti ya. Aynen öyle. Kendi halinde hoşça vakit geçirme zamanına gireceksin. Yani buna da ihtiyacın var be. Ne diyeceksin ki? Yani birazcık kendinize de böyle bir şeyler üretin. Bir şeyler yapın. Sizi keyiflendirecek. Hatta ve hatta ailenizle ilgili de onlardan veya partnerinizden yardım isteyebilirsiniz. Yani mutsuzluk, depresyon gibi değil de sıkılmışlık var. Hepimiz sıkıldık tabii ki bu pandemi döneminden ama farklı farklı şeyler de var senin beyninin içinde. Yani sadece bu pandemiyle alakalı değil. Tabağımıza bir bakalım bakalım. Of. Bir kısa yoldan istediğin bir şeye kavuşacaksın. Aslında o yol o kadar uzun ki ama sen hop kısa yoldan o yolu bulacaksın. Ve partnerle ile ilgili böyle bir yerlere gidiyorsunuz. Bak bu yaşlı adam aslında o kadar şey ki her yerde çıkıyor. Kafasında kara bulut, senin kafanda kara bulutlar var. Böyle çok iyi düşünemiyorsun ama o sana yardımcı olacak. İşte bir yerde kırmışsın ama burada görüyorum el öpüyorsun. Haydi bakalım inşallah diyeyim. Vallahi sevgili ikizler, ne diyeyim, güzel bir faldı bence. Hayırlısı olsun diyelim. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklamanız yeterli. Eğer abone olduysanız da aramıza hoş geldiniz. Ama lütfen emeğe saygı olarak ve YouTube'un gereği boyunca videolardan devamını istiyorsanız tabii ki like'larınızı, beğenilerinizi atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Daha ne bekleyeyim sizden canlarım benim. Sağlıklı kalın, onu bekliyorum. Huzurlu kalın, maskeli kalın, mesafeli kalın. Sevgili ikizler, hoşça kalın.